Kanatlar yapılabiliyor mu oyunda?
Yapılamıyor. Onun için End'e gidip Ender ejderhasını yiyip yenip ondan sonra oradan gerçek End'e gidip oradan da oradaki yere yenip ondan sonra oradan da oradan yapıp. Merhaba arkadaşlar, ben Egeberk Oyundan Egeberk ve bugün sizlerle Modsuz Çok Oyunculu Survival adında yeni bir seriye başlıyoruz. Efe Burak'la Modsuz Survival yapacağız. Ve sandığımı her şeyi almışsın Efe Burak.
Ben sandığını kırdım, dur. Geri koyuyor.
Geri koy hepsini. Evet arkadaşlar, kırılmazlık küçük koruma birlik setler işte. Hepsini geri koy. Oltayı da koy.
Dur koyuyor. Olta. Tamam.
Bir tane makas fazla gelmiş.
Ha benim o makas benim de.
Meşale de vardı.
Meşale yoktu.
Vardı.
İyi. Al şu yemeği. Tamam, bitti.
Evet arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hadi.
Evet. <clears throat> Evet.
Survival'a başlayalım artık. Gece oldu zaten.
Evet, bayağıdır oynamıyorduk böyle bir şey. Ve ben benim onlar alacak. Neyse, otuz oldu.
Hiçbir şey alamadım zaten.
<laughs> Hasarı yiyoruz gördüğünüz gibi. Ve difficult
Ödeşelim dedim.
Edition mi dedi?
Zaten ödeştik Efe Burak. Saldırma. Şu an videodayız. Ee, hadi Survival'a başlayalım.
Evet.
Burada ne duruyoruz? Niye vuruyorsun ya?
Evet, öldüremem. Can sıkıntısı. Tamam, bitti bitti. Oyuncu hasar aldı. Evet, ben bu arada altyazıları açmışım.
Hadi başlayalım.
Vagon gidiyor diyor.
Efe Burak sen ev yap, ben de maden kazayım.
Hayır, bu sefer ben maden kazacağım.
Tamam, sen maden kaz, ben de ev yapayım.
Evet, ben tamamen vereceğim. Hiçbir kısaltma falan olmayacak. Bu arada benim yirmi dakikalık video sadece iki yüz megabayt oluyor. Ama Egeberk'in yirmi dakikalık videosu bir saate, yani bir buçuk gigabayta yakın oluyor değil mi?
Evet.
Bir de daha küçültme programım var. O programla da iyice küçültüyorum.
Ege belki söylemeyeceğim tabii.
Ve arkadaşlar önceki modsuz Survival'daki Efe Burak'ın yaptığı, daha doğrusu yapacağım deyip hiçbir şey yapmadığı evlerden daha güzel bir ev yapacağım. Ağaç ev olacak. Tabi
Sen de beni amma şey yaptın. Lava düşünce falan gitmiyor itemlerimiz değil mi?
yok, gitmiyor. Bir dakika.
İyi, ben direkt aşağı doğru kazıyorum.
Keep inventory true yapalım.
Ölsem de bir şey olmaz.
Tamam. Hemen biraz daha odun keselim arkadaşlar.
Evet. Bu arada o hile kullanırsa direkt göreceğim ben.
Ki hile kullanamayız çünkü bir nokta dokuz ikide hile paketi yok daha.
Hayır öyle değil. Kod e, neydi? Mesela kendine bir şey alırsa direkt göreceğim. O yüzden konuşma yerine çok dikkatli bakıyorum.
Zaten bir şey alamam, videodayız.
Evet. Videodan da bakarım.
Ve arkadaşlar bu oyunda e, her on seviyede bir farklı özellikler vereceğiz.
Ve
Onları ben yapacağım.
benim haberim yok. Ne özel?
Özellikler vereceğiz. Mesela o onuncu seviyede hız bir, zıplama desteği bir gelecek.
Nasıl bir özel?
yirminci seviyede onlar iki katına çıkacak. Ondan sonra otuzuncu seviyede e, başka bir özellik gelecek.
Hayır. Hayır öyle hızlı ve e, şey olmasın.
Niye?
Direnç gibi özellikler versin çünkü ben onları hiç sevmiyorum. En sevmediğim özellikler.
Ama öyle olacak.
Direnç bir olacak. Sonra yenileme olacak. Yok.
Onların hepsi zaten verilecek otomatik. Sağlık arttırıcı falan da olacak. Onları ben ayarlayacağım arkadaşlar. Sen bana güven Efe Burak, güzel olur.
Ve maden buldum. Ve aşağı atlasam ölür müyüm? Koruma bir falan var.
kırk yılda bir ilk defa maden buldu.
Bayağı bir e, şey buldum. Geniş yer.
Evet arkadaşlar, otuz iki tane odunumuz oldu.
Bu arada geçen Survival'da hile mi yaptı bilmiyorum. altmış dört tane demir ne ara buldu on dakikada. Ve kazmasında hiçbir özellik yoktu. Nasıl kazdı? Hiçbir fikrim yok. Değil mi Egeberk?
Evet.
Çünkü hile yaptı.
Yapmadım.
Nasıl buldu?
Madende buldum.
Nasıl bir bulmadır o? Sadece sadece şey kazsan kazman kırılır. Demir. iki altmış dörtlüktü çünkü.
bir altmış dört artı yirmi yedi.
Bakın. Evet. Bu gal- e, galiba bir şey kullandı o. Bu arada kanatlar yapılabiliyor mu oyunda?
Kullanmadım. Yapılamıyor. Onun için end'e gidip Ender ejderhasını yiyip yenip ondan sonra oradan gerçek end'e gidip oradan da oradaki yere yenip ondan sonra oradan da oradan yapıp
Başı neydi? Bir daha tekrarla.
çok güzel bir ağaç evi olacak arkadaşlar.
T P atma var mı?
T P atma olsun.
Ve ben katman kayasına varıp varmadığım konusunda hiçbir fikrim yok ve bakıyorum. Eksi yirmi. Buradan kazayım. Diamond arayacağım ben.